Evet. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Dealership Tycoon'a devam ediyoruz. Oyun oldu ha, oyun oldu. Şimdi devam ediyoruz. Saffet'le attığımız video acayip sevildi. Sevmenize sevindik. Ama şu an Saffet'le aynı yerde değiliz. Bolu'da değiliz. Saffet Bolu'da, ben buradayım. Yani Zonguldak'ta. Neyse şimdi oyunuma odaklanayım. Bildiğiniz üzere Tesla almıştım ama Saffet bunu biraz para kasıp modifiye etmeme izin vermemişti. Zorla Adopt Me işte. Ben de kendim girdim şimdi işte. Hatta tekerleklerini de siyah boyayayım. Şuna ekstra düşük yapacağım. Bir de şu rüzgarlığı takacağım. İki tane Tesla var. O adam beni oyunu kasıyorsa geçemez ama kasmıyorsa geçebilir. Bilmiyorum yani. Birinci gösteriyor. Demek ki birinci olacağız. Şaka şaka, onu bağlı. Demek ki adamın oyunu kasıyor. Şu an benim gerimde çünkü. Çok güzel bir şekilde kalkış yaptık. Çok güzel ilerliyorum. Birkaç kere şuradan aşağı düştüm yanlışlıkla arabam dönme tuşuna basmadığı için. Ama daha yapmıyorum çoğunlukla. Yanlışlıkla yapıyorum bazen. Gözüm de çok fazla yanıyor. Yanlışlıkla gözüme parfüm sıktım. Yani ne alaka diyeceksiniz de. Yani sıkarken gözüme parfüm geldi ya. Uf, hala yanıyor. Yarıştan attı. Arkadaşlar <clears throat> şimdi devam ediyoruz. Niye yarıştan attı bilmiyorum. Fion Multiplay. Adam nasıl geç? Şöyle pırt.
Benim polis arabam var mıydı? Yok. Yes sir. Yes sir. Çok güzel böyle. Zıplayıp şey yaptım. 4 dolarlık bir şehir yapalım. Yok. Yani yok. Adam diskalifiye olmamış. Yayları ekstra düşük yapacağım. Tek geriye kaldı şu. Üf. Gidiyorum ben kum yarışına. ATV'yi alacaktım. Onu unuttum bak, yeni gelen çok güzel. Yani birisi bu Poyraz ATV. Bir tanesi de şu Poyraz ATV. UTV doğrusu. Yani ben Poyraz UTV'yi daha çok seviyorum. Yalnız kum yarışında da bu olmaz ki. Piste gideceğim. Hadi be, 2 saatte açılmıyor. Üf, çok bekletiyor. Ondan geriye saysana. İlla 20'den geriye falan sayıyor. Başladı. Şuradan çok güzel bir dönüş yapmak istiyorum. Ama tam gaz dönmek imkansız gibi bir şey. Kesmeden dönemem. Ben dönersem büyük ihtimal kaza yaparım. Ama buralarda gaz kesmeden dönebiliyorum. Dönüş olduğu için ama şurada bayağı bir kesmek zorunda kalıp şurada tam gaz dönüp burada dümdüz gidiyorum. Çok güzel bir şekilde gidiyorken ah be, orada kaymasaydık var ya güzelce gidecektik.
Az kaldı üçüncü turu de buradan tam gaz döndüm ama çarptım. Sıkıntı değil, orada çarpmamız bize ekstra bir zaman vakti zaman kaybettirmez. Sadece hızımız oradaki çarpmak. Uf, 2 saatte dönmüyor ki. Tesla'lar yavaş dön. De ben ne karar verdim. Uhu, çok güzel drift attım be. 190, 260'a her türlü çıkıyorum. Ha? 280'e falan çıkıyorum bana düzlük yolda. Çok hızlı hızlandığı için avantajım var Tesla ile. Yani Koenigsegg daha fazla. Yani Koenigsegg Rege'ye rağmen. Bak buradan hemen hızlanıyor hemen. Çok hızlı hızlanıyor Tesla ya. Ne 5. tura girdik, son turumuza. 200'de çok az dönebiliyorum bunları. Buradaki dönüşleri. 200'de dönemiyorum yani. Ya şu hafif dönüşlerde ya da hiç. Mesela bu dönüşlerde falan dönüyorum. Burada bak 250'den nereye kadar? Buradan 250 ile dönerim de işte orada yavaş için öyle olmuyor. 72 bin paramız var. Son olarak bizim rüzgarlığı takalım. Ne işte bu. Tekerlek de alalım. Yarış lastiği alamıyorum. Bundan sonraki arabamızı hemen göstereyim. Bu değil. Tabii ki de ya ben göstereceğim. Şuna kaç para kalmış? Bunu değil. Tamam.
Bundan sonraki araba tabii ki de Porsche 539. Onu alacağım. Neyse. Bu videoda UTV'yi alalım. Polras UTV'yi. Kum yarışı dolu. Şu dolu değil. Bir otoban atalım. 3 tur. Ondan sonra alırız o Polras UTV'yi. Lan 3 tura basmayı unutmuşum. İnşallah ilk tur gelmez ya. Adam orada kaldı. Hemen başlayalım. Çok fazla burnum tıkanıyor. Neyse. Dön şuradan. Çok güzel bir şekilde döndüm. Buradan da çok güzel bir şekilde döndüm. Her yerden çok güzel bir şekilde dönebiliyorum. Kanalımızın önerileri çıkması için abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü önerilere çıkamıyoruz. O yüzden benim videolarımı çok göremiyorsunuz. Sadece kanalın adını yazınca görebiliyorsunuz. Abone olun ki önerilere çıkalım. Ondan sonra herkes bizi görsün. Lotus, ne yapıyorsun orada? <sighs> 322 ile gidiyor. 321 gidiyor da siz 322 deyin çünkü böyle gidince 322 ile gidiyor. Ama bir tık daha hızlı o. Şimdi Porsche 539 onu almayı düşünüyorum. Şuradan kısaltıyorum ben yolu. Şuradan da şöyle gidiyorum. Bir kere oradan şu tünelin üstüne çarpmıştım. Yani çarpmadım da yanına çarptım. Oradan tünelin üstünde orada bir ağaçlık yer var. Ta oraya çıktım. Şimdi otobana gideyim, size göstereceğim şimdi ben orayı.
Fion Multiplayer geldi gene. Şu kum yarışının oraya geldik. Allah, az kalsın çarpıyorduk. Az kalsın vuruyorduk Tesla'mızı direğe. Hemen hızlan hızlan hızlan. Çok hızlı ya Tesla. Ya o kadar değil de. Ama gene de çok hızlı bir araba. Ama bir tık daha gerekiyor. Ya eskiden ben bir şey hatırlıyorum. Saffet'i biliyorsunuz değil mi? Saffet'le oyun oynuyorduk bu oyunu. Eskiden ben Bugatti Davro'yu almıştım. Saffet'i WhatsApp'tan arıyordum, açmıyordu. Arıyordum arıyordum, açmıyordu. Yani o yüzden şey. Yani bir de SSK Todora'yı almıştım. O iki araba vardı. Bugatti Davro'yla çok güzel 399'a gidiyorum. Ne oldu biliyor musunuz? Hesabım banlandı. Hem de kalıcı bir şekilde. Yani neden banlıyorsunuz ki hemen kalıcı bir şekilde hesabımı? Bu arada checkpoint almayı unuttum. Of, gözüm hala yanıyor ya. <sighs> Neyse. Bas gaza, bas gaza. Niye duruyorsun lan? Git bir şeyi göstereceğim. Çarptım yeri. Bu arada Polara Su TV'yi alalım biz hemen. Derken. Nerede o Polara TV? O TV daha doğrusu. Heh, burada. Bir de şey alalım. Polara ATV. İkisini de aldım. Neredeyiz? Burada mıyız? Bas gaza. TV'yi de göstereceğim şimdi şuraya. Buradan böyle geliyordum, tamam mı? Böyle dönmüştüm. Bu arada o kısaltmalı yapmadım. Neyim yolu anlatıyorum. Buradan böyle basıyorum, dönmedi. Buradan böyle ta oraya çıktım. Evet. Şu çimenlik alanına. Ya düşme düşme. Buraya çıktım arkadaşlar. Manyak mısın diyebilirsiniz. Evet, biraz manyağım. Oo, bu ne kardeşim ya? Sen diye var. Falan. O da var. Oo kardeşim, siz beni ezersiniz ki böyle.
Şu halkalardan toplayamadım ya. Daha ilkten toplayamadım. Şunları biliyorum. Benim iki hesabım var. İşte Saffet'le birlikte. Öbür hesabımda almıştım bu halkaları toplayıp bu halkaların 150 tane toplayıp verdiği arabayı. Bunu da almadım ama. Abicim ben hep onun hep niye duruyorum ya, Allah Allah. Ya ben şimdi halka toplamaya oynuyorum birinci. Hop, dans ediyor arabaya aynı ya. Ya alma ya, alamıyorum ya. Adamlar 3. tura geçtim. İkinci turdayım. Ya Allah'ım ya. Hayır, alacaksın onu. Hepsini kaçırıp duruyorum ya. Drift arabası. Drift'e mi geldik oğlum? Allah Allah. Ulan ben size bir GTR'la ağlatmaz mıyım be? GTR'ımı alıp bunları bir ağlatmaz. Metehan demesinler. Lan kayma kayma. Kayma kayma. Design designa. Hadi. Ay. Şunu alacağım tabii ki. Geri geri gideceğim. Alamadım. Alamadım. Geri geri gittim ama yine alamadım ya. Benim Nissan'ım nerede, benim Nissan'ım? Defol git lan buradan Lambo.
Gelin lan buraya. Tesla ile geliyor korkak. Elektrikli araba aldı hemen. En ortanızda bir kral var, bir kral. Nissan'ı var o kralın da. Geçin siz, geçin şimdi. Bundan çok geçeceğim. Allah oğlum. Ya kaza yaptım. Tamam, sakin ol Mete. Yok abi, ben de Tesla'yı alacağım. Bu ne? Nissan GT-R'la gidilmiyor. Çok yavaş falan kalkıyor. Hani kusura bakmayın da yani. Bu kadar da kötü olmaz bu araba. Da gerçek hayatta. <laughs> Al şu halkayı be. Uhu, çok güzel bir dönüş yaptık değil mi ya? Allah'ım. Bu yarıştan sonra videoyu sonlandıracağım. Çok güzel ama dön. Hayır. Hadi. Hayır. Ah. Yanarlı dönerli halkalar toplamayca da habire Tesla düşüp duruyor. Abi bu ne? Ben öbür arabayı alayım gene geçiliyorum. Bu arabayı alayım gene geçiliyorum. Bu ne abi? Bu ne? Her arabada da geçer mi adamlar ya? O adam uf, bak halkayı alıyorum ama ya ikisinin arasında böyle direkt gibi, direkt yıkılmış gibi duruyorum önünde. Yolu kapatıyorum yani. Ya.
Öf ya. Hoppa! Çok güzel şey bu. Değil mi? Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Durun da. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha devamını gelmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.